Evet, herkese merhabalar. Bugün aslında eğitici bir video çekelim diye geldik biz çift alana. Ama gördüğünüz üzere bir arkadaşımız burada batmış. Hemen onu kurtarmak için operasyona başladık. Eğitici videomuzu direkt böyle canlı canlı çekmek durumunda kalacağız. Tabii bu arada arkasında çekmek için yer olmadığı için araca da zarar vermek istemiyoruz. Dolayısıyla bir şekilde buradan atraksiyonla önüne geçip ondan sonra arkadaşı güvenli bir şekilde çekeceğiz inşallah. Şimdi vincimizi açıyoruz. Önce halatımızı bağlayacağız. Sonra hem araçların hem de insanların güvenliği için önlemlerimizi alacağız. Birazdan onu da göstereceğiz hemen. Bu işlemi yaparken mutlaka araçların orijinal çeki yerlerini kullanmakta fayda var. Sonradan yapılan şeylerin kopma ihtimali olabiliyor. Dolayısıyla aracın ön çeki kancasına bağlayıp onu oradan kurtaracağız şimdi. Şimdi bağladık. Bu aslında birebir kurtarma pozisyonu. Araçları birebir kurtarma pozisyonundayız. Yalnız burada handikapımız şu. Genelde yaşanan en büyük sıkıntı şu. Bu halat koptuğunda bir sapan etkisi yaratıyor ve ucundaki kancamız oradan fırlayıp yaralanmalara sebep olabiliyor. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için hemen arkadaşımın elinde görmüş olduğunuz vinç battaniyesi var. Bunu her yerden kolaylıkla temin edebilirsiniz. Bunu halatın ortasına veya kancaya yakın bir yere takıyoruz. Dolayısıyla kopma durumunda kancanın insanları yaralamasının önüne geçiyoruz. Bu yanınızda olmayabilir, çok problem değil. Ama en azından arabanızdan bir paspas ya da bir ağırlık koyarsanız üstüne onun fırlamasını engelledikten sonra rahatlıkla çekebilirsiniz. Evet, şimdi vinç battaniyemizi de koyduktan sonra çevre güvenliğini alıyoruz. Halatın etrafında kimse olmuyor. Halatın etrafında kimse olmuyor. Bu durumda aracımıza biniyoruz. Araçlarımızın el freni çekili, frene basılı olmak durumunda ki biz gitmeyelim. Araç gelsin bize doğru. Bu şekilde asılıyoruz. Gördüğünüz gibi araç geliyor. Bir kurtarma operasyonumuz bu şekilde başarıyla tamamlanmış oluyor. Bu birebir bağlama yöntemiyle yaptığımız bir kurtarma operasyonuydu. Birazdan makaralı sistemle ağaçtan veyahut da başka bir yerden destek alarak kurtarmayı da göstereceğiz. Evet. Şu an battı arkadaşımız. Bu aracı buradan nasıl kurtaracağız? Direkt bağlamayı zaten biraz önce göstermiştik. Şimdi makara yöntemiyle kurtarma yöntemini göstereceğiz. Öncelikle yine aynı şekilde halatımızı alıyoruz. Açıyoruz.
Evet. Eğer mümkünse halatı bu şekilde kumandayla, aküyle değil de halatların, vincin boşlama aparatı vardır. Boşlama aparatıyla direkt çekerseniz aküyü daha faydalı, verimli bir şekilde kullanmış olursunuz. Ama şu an bizim boşa alma aparatımız çalışmadığı için bu şekilde gene akü yardımıyla, kumandayla yapıyoruz. Bunu normalde bu şekilde ağaca bağlayıp çekebilir miydik? Evet, çekebilirdik. Bu şekilde de çekebilirdik. Ama bu şekilde çektiğimiz zaman bu ağacın gövdesinde bu halatımız kadar bir yarık oluşacaktı. Dolayısıyla belki de ağacın ölmesine, daha da büyümemesine engel olacaktı. O yüzden biz bunu böyle yapmıyoruz. Bunun dışında bir de şunu da söylemek istiyorum. Bu şekilde birebir bağladığımız zaman vinci yoruyoruz aslında. Yani vincin ömrünü kısaltıyoruz. Dolayısıyla bunların önüne geçmek için biz ne yapacağız şimdi? Halatımızı sökeceğiz. Buradan alacağız. Buraya gövdesi daha geniş bir halat bağlayacağız. Bunu da mümkün olduğunca aşağıdan, yukarıdan değil de aşağıdan bağlayacağız. Bunun sebebi de şu. Ne kadar yukarıdan bağlarsak ağacın üstümüze devrilme ihtimali de o kadar yükselecek. Dolayısıyla biz bunu mümkün olduğunca aşağıdan bağlayacağız. Bunu yaparken de bu şekilde vinç makarası dediğimiz sistemleri offroad ürünleri, aksesuarları satan bütün herkesten bulabileceğiniz bir ürün. Çok da basit, çok da makul fiyatlarda bir ürün. Bunun yardımıyla yapacağız. Hemen yapıyoruz. Vinç halatımızı makaramızın içinden geçiriyoruz. Kapatıyoruz. Strapımızı getiriyoruz. Bir de mapa yardımıyla bunları birbirine bağlıyoruz, entegre ediyoruz. Evet, şöyle bağladık. Vinç halatımızı içinden geçirdik makaramızın. Şimdi aynı vinç halatımızı yine getiriyoruz. Aracımızın uygun olan yerine bağlıyoruz. Uygun olan yeri dediğimiz sonradan yapılma, çıkıntılar, demir tamponlar vesaireler değil. Mümkünse eğer aracımızın orijinal çekme kancalarının olduğu yerler. Çekiyoruz. Bu arada şunu da söylemeliyim. Bu çok enerji gerektiren bir işlem olduğu için, aküyü de yorduğu için eğer mümkünse bu işlem yapılırken araç içindeki arkadaşımızın biraz daha gaz vererek aküyü şarj etmesini de sağlamak gerekiyor.
Getirdik. Tekrardan aracımızın mapa yerine taktık ve çekmeye başlıyoruz. Tabii çekmeye başlamadan önce tabii ki buradaki pozisyonun aslında olası bir kopma durumunda vinç kancası karşı tarafa gidecektir ama biz yine de ne olur ne olmaz diye vinç battaniyemizi getirip de halatın tam ortasına bırakıyoruz. Olur da bir kopma vesaire bir durum olursa eğer kimseyi yaralamamak için getirdik. Bu da yine bütün offroad aksesuarı satan yerlerden temin edebileceğiniz çok makul fiyatlarda bir ürün. Üstüne hani bu olmayabilir. Bu yoksa aracımızın paspasını da koyabiliriz. Yani buradaki asıl amaç olası bir kopma durumunda çevredeki, etraftaki insanları veyahut da aracımızın şoförünün zarar görmesini engellemek. Dolayısıyla bunları bütün önlemlerimizi aldık. Artık aracımızı çekebiliriz. Bastık. Şu an aracımız herhangi bir şekilde yardım etmiyor. Boşta. Biz kendi ağırlığıyla, vinciyle bunu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi vinç sanki hani hiçbir şey yokmuş gibi gayet relax bir şekilde çekebiliyor. Bunun da sebebi gücünü, maksimum torkunu kullanarak çarpı 2 yaparak aracımıza bağladığımız için rahat rahat çekip bulunduğu yerden, zorlu alandan çıkartmış oluyoruz. Evet, şimdi Oğuz gaz ver, arabamızı kurtaralım. Evet, görüyorsunuz araç hala batık durumda ve şu an itibariyle kurtuldu. Geçmiş olsun. Burada önemli olan iki hususun altını çizmek gerekirse eğer, birincisi öncelikle bizim can güvenliğimiz. İkincisi ise doğanın can güvenliği. Dolayısıyla biz vinç battaniyemizle kendi can güvenliğimizi veya etrafımızdaki insanların can güvenliğini aldık. İkincisinde de halatı direkt ağaca bağlamayarak arada geniş yüzeyli bir strap kullanarak doğanın can güvenliğini almış olduk. Bunlara dikkat edersek eğer Allah'ın izniyle hiçbir sorun yaşamadan keyifli bu spor dalını yapmaya ömrümüz boyunca devam edebiliriz. Gelecek nesillere de bu ormanı, bu güzellikleri, bu tabiatı aktarabiliriz. Bu sporun da ne kadar keyifli, güzel bir spor olduğunu da anlatabiliriz. Ama bunları yapmazsak tabii ki olacaklar hepinizin malumu. İşte yaşanan kazalar, yaralanmalar, ölümler vesaireler, üzücü olaylar malum bu spordan insanları soğutacaktır. Keyifli, güvenli, keyif dolu, huzur dolu etkinlikler, offroadlar, safariler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.